Merhaba herkese, Altınkılıç Gıda ve Süt Sanayi Ticaret AŞ'nin tavan listesiyle sizlerle birlikteyiz. Bildiğiniz gibi 4 Haziran tarihinde, yani yarın işlemlere başlıyor. Bizler de sizler için bir tavan listesi hazırladık. Öncelikle şöyle bir sonuçlara bakalım. Yurt içi bireyselde 1 milyon 284 bin 727 katılımcı olmuş ve bu bayağı düşük bir sayı aslında. Şöyle baktığımız zaman yurt içi kurumsalda 68 kişi, yurt dışı bireyselde 2922 kişi katılırken yurt dışı kurumsalda da 1 kişi katılmış. Yani toplam katılıma baktığımızda 1 milyon 287 bin 718 kişi katılmış durumda. Ve bu kişilere 33 milyon 885 bin lot dağıtımı yapıldı. Şimdi şöyle hemen tavan listesine bakacak olursak hesaplara ortalama 27 lot üzerinden yapılmıştır. Yani ortalama 27 lot dağıtımı yapıldı. Tabii ki yüksek alanlar da var, düşük alanlar da var. Bizler ortalama 27 lot üzerinden hesaplamayı yaptık. İlk tavanda hisse 25 lira 28 kuruşa yükseliyor ve 62 lira karı var. 10 tavana gittiği zaman hissenin fiyatı 59 lira 60 kuruşa kadar geliyor ve bizlere 989 liralık bir kar bırakıyor. Tabii ki 10 tavan olması zor. Yani şu son dönemdeki halka arzlara baktığımız zaman çok erken tavan serilerini bozuyor. Şu anda en iyi giden Altınay mesela. Onların, daha doğrusu onun dışındakiler fazla böyle bir seri yakalamış durumda değil. Bizler de şöyle bir baktığımızda yani bir 3-4 tavan, 5 tavanda 300 lira, 400 lira arası bir kazanç bırakıyor gibi görünüyor. Tabii ki 27 lot üzerinden hesaplanmıştır bu. Tekrardan hatırlatmış olalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir beğeni bırakırsanız sevinirim. Hoşça kalın.